Merhaba arkadaşlar. Ee, ben Furkan. Bugün videomuza başlıyoruz. Ee, arkadaşlar tek tek gelmeyecek, hepsini bir anda atacağım. Daha doğrusu atmaya çalışacağım. Şimdi başlıyoruz. Hmm, şimdi bakkala gitsem, şu bakkala olan borcumu ödemem lazımdı. Selamun aleyküm bakkal abi. Aleyküm selam oğlum. Ne yapıyorsun? İyiyim oğlum, sen ne yapıyorsun? İyiyim ben de. Ee, şöyle iki üç tane fırından yeni çıkmış ekmek. Ne kadar? üç lira yavrum. Tamam abi. Önce ekmekleri alayım, sonra sana ee, borcumu vereyim, tamam mı? Ee, dünkü pasta borcumla da katla. Bir, iki, üç. Hayırlı işler. Sana da hayırlı günler yavrum. Kuyuya düşmeyelim. Koş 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 koş. Evimize gidelim. Şöyle ekmeğimizi bıraktık. Hmm. Buldum. Gizli bölmeme ineceğim. Şöyle şunları bırakalım. Çok zenginim ya. Keşke bir tane fakir arkadaşım olsa.
Zengin evinde oyalanırken Zengin evinde oyalanırken açgözlü hırsız gezinmeye başlar. Hı.
Al bu bıçağı şeye götür.
Neye?
Babanı iş yerine götür. Şey.
Devam. Ee, şimdi şuradan evime doğru gideyim de. Koş koş koş.
Video mu çekiyorum sana?
Hı hı. Arkadaşlar ee, bu horoz sesi ne diye sorarsanız dışarıdayım. Yanımda da arkadaşım Arda var.
Belki ses, belki ses gelmeyebilir ama. Benim kanalımda sadece.
Ee, arkadaşlar arkadaşımın kanalı Arda Yıldırım'ın kanalına abone olmayı unutmayın.
Milyonlar vardı. Kalp yapmış bir milyon.
Kalp yapmış milyonlar var arkadaşlar.
Milyon milyon. Sarı adam.
Minyon
Sarı adam sence.
ya da sarı adamlar diyelim, geçelim. Ee, arkadaşlar şimdi biz şu bakkala olan borcumuzu ödeyelim. Buradan özel bölgeme gideyim.
Sen Furkan sen burada çekme, sen şurada çek. Ses var orada bir.
Kapımın önünde çekeyim. Şuradan bir tane altın alayım. Şöyle gideyim de bakkala olan borcumu vereyim. Merhaba bakkal abi. Ee, ben sana şu borcumu getirdim. Hadi görüşürüz. Kolay gelsin. Sağ ol oğlum. Şöyle gidelim. Böyle. Hoş. Hı.
Şöyle çıkayım da. Merhaba Necati abi. Merhaba Furkan, ne yapıyorsun? İyiyim abi, sen ne yapıyorsun? Ben de iyiyim. Abi e, senin oğlan düğünü ne zaman? Haftaya. Haftaya bugün. Tamam o zaman abi. Hadi görüşürüz. Zengin evinde oyalanırken kötü kalpli, kötü kalpli hırsız da dışarıda oyun oynuyordur. Birilerini kandırıp onların altınlarını çalıyordur. <laughs> Ben zengin. Ne soysam ya? Olmaz. Onun evi çok dayanıklı. Buldum. Gidip bakkal söyleyeyim. Selamun aleyküm bakkal abi. Aleyküm selam oğlum. Ee, abi ben senden iki tane pişmiş ee, balık alsam ne kadar tutar? İki diamond. Tamam abi, koyuyorum. Ee, şey diamond'ımı bulamıyorum da. O yüzden sonra olmasın. Şöyle neredeydi ya benim diamond'um? Neyse abi, sonra getirsem olur mu? Olur yavrum, olur. Sorun olmaz. Hadi görüşürüz.
Böyle şey gibi.
Ya ay bir daha yapalım sen. Bir şey yapamadık zaten. Bana sen bir daha yap. Kuş kuş kuş.
Yaşasın, yaşasın, yaşasın.
Kelebek.
Ay kelebek kelebek martı.
Martı. Kelebek, kelebek.
Kelebek.
Kelebek yapsaydı böyle yapar çünkü
Ya bu ne böyle kuş. Güvercin.
balık.
Ya balık öyle yapar mı? Tepeden balık böyle böyle yaptım.
Balık böyle yapar.
Ya çekiyorum burada.
Bir. Ne sana sür.
Çekiyorum Arda.
Beş. Civciv.
Köpek.
Civciv.
Civciv böyle böyle yapmaz ama.
Yani civciv böyle zıplar mı yukarıya?
Aynen. Civciv öyle yapmaz.
Civciv yapacaksan böyle yapar.
Hmm.
Hadi bir daha yap o zaman. Civciv şu an yapmaz.
Evet.
Yine başka hayvan mı?
Oo daha çok.
Oo.
Şunu da yapayım, şunu da yapayım.
Bir sürü var ama.
Oo.
Hayır.
Timsah.
Ka- kaplan. Aslan.
Canavar. Panter.
Panda.
O ne ya? Tırmanıyor yukarıya. Değil mi? Kertenkele mi yoksa? Örümcek. Evet. Ne yapsam?
Şurada, şunları hemen.
Orası değil, orası değil.
Ah! Dükkanım soyulmuş. Yardım edin. Hmm.
Neyse başka bir şey. Onu bulacağım. Aa, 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 başka o ama böyle yapmaz ki. Onu bilmiyor.
Oradan toprak.
Abi ben bir köpek mi buldum?
Şöyle.
Bak elimde yavru köpek var. Bak al yavru köpek. Aklıma çok güzel bir şey geldi. Ben nasıl yapayım mı?
Dalga geçmedim.
Buldum. Bu da balığın, ya balık yaptığım şey var. Onun aynısı ama balık değil. Çünkü ben çünkü yatamam yere.
Balina, köpek balığı.
Hayır.
Ahtapot.
Neyse. Şunları bırakayım da.
Neydi o?
Ahtapot.
Deniz yılanı. Elektrik yılanı.
Çok saçma. Yılan.
Elektrik yılanı diyorum ben, deniz yılanı o ne ya? O bir kere elektrik yılanı değil. Fener balığı. Ne? Hadi. Ben yapayım
Ne yapalım?
Hayır. Ben düşünüyorum.
Hemen hemen şunu.
Bir dakika, bir dakika.
Ya
O ne diyor?
Ne oldu? Anne ne oldu?
Yemek yemek.
Şöyle hemen zenginin evini soyayım.
Tamam. E biz
Furkan yalnız çok ses yap, şey yapma.
Ya ben yemeğime ihtiyacım.
Çünkü sesin gitmiyor sonra.
Tamam.
Annem biraz hızlı ye.
Hadi o
Şöyle hemen hemen hemen. Yoksa yakalanacağım.
Ben yapıyorum.
Bunu da alalım. Hemen kaç. Alayım. Koş koş.
Tavşan gördüm.
Koş.
Bir kere tavşan gördüm.
Koş koş koş.
Biz üç kere. Vallahi ben kaç tane gördüm?
Hadi.
Bir sürü gördüm.
Kaplumbağa. Karınca.
Kedi.
Köpek.
Köpek. Kulakları sivri ama kedi değil.
Ne?
Kurt. Kurt.
Tilki.
Furkan sen bizi çekiyor musun hala? Ha?
Çekmem. Gö- Kendi görüntüm yok.
Tilki dedim.
Ya tilki gidemedi.
Ne dedi?
Tilki mi dedin sen?
Önce tilkiyi ben dedim.
Karınca.
Ne karıncası? Kim geliyor ya?
Tamam.
Ne oldu?